Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft Başket'in videolarına devam ediyoruz. Ben Furkan. Bugün sizlere yaptığım bir kasabayı tanıttıktan sonra Steve'i yaptım. Onu göstereceğim. Yapılışını göstereceğim arkadaşlar. Sonra da on bir nokta dokuz sürüm Minecraft P'nin on bir nokta dokuz sürümünde neler var onları göstereceğim arkadaşlar bu videoda. Bu birinci bölümüm olacak arkadaşlar. Önce kasabayı göstereceğim. Arkadaşlara yapı olarak geçiyor. Çünkü burada yaptığım birkaç e, ev, cami falan arkadaşlarım için de. Evet, şurası apartman. Burayı arkadaşım için yaptım. İçinde dört tane ev var. Bir şurada, bir burada, bir şurada, bir de burada var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şurada şunu öylesine yaptım. Resim atölyesi. Kurallar yazıyor şu köşede. Gördüğünüz gibi. Şurada resimlerim var işte, resim atölyesi ya burası. Ondan sonra şurada ahır, ahırdan önce kuyu var. <clears throat> Kuyu yaptım şöyle güzel şey kuyu. Burada ahır var. Koyunlarımı çıkarttım. Gördüğünüz işte ahır. Ondan sonra şuradan başlayalım. Şu en sonunda gördüğünüz e, hastane. Hastaneyi daha bitirmedim. İleriki bölümlerde siz de göreceksiniz hastaneyi bitirince. Şurada helikopterler için bir bölge yaptım. Burası benim evim. Şu garajı. Şurada köpek kulübesi var. Köpek kulübesi yapmaya çalıştım şunu. Şuna köpek kulübesi yapmaya çalıştım. Bu da evim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu evim. Şurası disco salonu. Ondan sonra şurada bir ev arkadaşım için. Bu da arkadaşım için bir ev. Ondan sonra şurada havuz var. Havuzu görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi havuz yaptım. Şurada bura neydi? Ha, burası maden. Madenim var bir tane burada. Şuraya trenle iniliyor. Şuraya yürüyerek iniliyor. Evet. Başka göstermediğim cami kaldı. Camiyi de işte böyle yaptım. Minaresinin üst kısmı biraz komik oldu. Ama yine de e, bence uydu. Gördüğünüz gibi.
Görüyorsunuz. İçini göstereyim arkadaşlar. Şu siyah yerde ayaklarımız oluyor namaz kılarken. Şurası saksı gibi bir şey yapmaya çalıştım. Ondan sonra şuraya çıkıyorsunuz işte. Ee, akşam olunca içinde şöyle güzel bir hava oluyor. Şöyle yarı aydınlık. Ondan sonra işte kasabam bu kadar arkadaşlar. Size on, şimdi Steve'in yapılışını göstereceğim. Pardon, bu değil. Şu olmalı. Evet, bunu ben yaptım. Arkadaşlar. Yapma, bunu yapmak için neler gerekiyor? Öncelikle hemen bir göstereyim. Şurada bulunan stone lazım. Ondan sonra şuradan lapis lazuli blok lazım. Şu block of diamond lazım. Şu saçı için bu ten, şurada şunlar da gözlerini bunu böyle yapıyorum arkadaşlar. Hemen başlayalım. Ondan biraz küçük yapacağım şu an. Şöyle arkadan da göstereyim. Böyle ben böyle yapmamıştım ya. Böyle kıralım. Yanlış yapmasın çünkü arkadaşlar. Bakayım bir önce. Evet. Şunları şuraya koyacağız arkadaşlar. Evet, böyle olacak. Önce bu yatak alıp uyuyalım arkadaşlar. Sabah olsun. Bu arada on beş dakikanın altında olmalı. O yüzden acele ediyorum biraz arkadaşlar. Çünkü almıyorlar. Bir dakika, yanlış yere girdik. Özür dilerim arkadaşlar. Devam ediyoruz hemen. Bakayım. Şöyle küçük yapacağım hemen. üç, dört, beş. beş tane. Fazla küçük oldu. altı olsun. Şimdi şuna bu yeter mi? Şöyle mantığı zaten bu arkadaşlar. Pardon. Şöyle dolduruyorsunuz işte pantolonu bu. Bu şekilde.
Şöyle mantığı bu. Biraz hızlı yapmaya çalışıyorum. Fark ettiyseniz. Çünkü on beş dakikayı aşmaması lazım. altı dakika olmuş. Evet arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz. Çünkü önceden denedim on beş dakikayı açtı. on sekiz dakika elli iki saniye falan oldu. Almadı, kabul etmedi. YouTube kabul etmedi. Ben de ah be dedim. Onun için üyelik mi ne lazımmış herhalde. Ben pek bir şey anlayamadım ama ileriki bölümler geçebilir. Çünkü onu bulacağım. Nasıl yapıldığını on beş dakikadan fazla yapılıyor. Çünkü ben bir video izledim. Bir saati geçmiş. G T A videosu. Onu kırdım çünkü arkadaşlar rahatsız etmesin diye. Bu rahatsız etmiyor. O yüzden kırmayacağım. Hemen biraz hızlı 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 yapalım. Bakayım bir. Ne oldu? Zaten Minecraft değil mi? Şimdi şuraya şöyle dört karelik. Onu tabi böyle yapmadım. Onu şunu şöyle yaptım. Bu küçük olacak. Onun yavrusu gibi kalacağı için böyle yapıyorum. Zaten sadece şunlar kaldı şimdi. Şu açık mavi olan her yerin her yerini yapıyorum şu şekilde. Şöyle de yapacağım. Yalnız biraz psikopat gibi görünecek. Kolları kalın oldu. Psikopat çocuk. Evet. Hı. Şuradan bakıyorum. sekiz dakika olmuş. Hemen işimi bitirmem lazım. En fazla on üç dakikada bitirmem lazım bunu.
Ama sadece bunu on üç dakikada. Bundan sonra bir de şey gösterecektim ya arkadaşlar. Ee, on bir nokta dokuz sürümünde neler var? Zaten pek bir şey yok. Sadece şu şey gelmiş. Ahtapot gelmiş arkadaşlar. Ahtapot gelmiş. Ondan sonra ahtapot kayık gelmiş. Yani bot. Bot gelmiş. Ondan sonra yiyecek balıklar gelmiş işte. Yalnız yakışıklı olsun biraz. Saçı şöyle yapalım. Diğeri komik oldu. Hı. Şöyle ağzını yapacağız. Ağzını da şununla yapın gitsin. Yani siyah bir şeyle yaparsınız. Evet işte çocuğu gibi yanında kaldı. Böyle yapılıyor arkadaşlar.